Cumhurbaşkanım.
Abi beş tane yüz.
Hayatım değişti. Dolabımda yiyecek ekmeğim yoktu, yiyecek ız- rızığım yoktu. Her şeyi aldım, eşyalarımı falan aldım TikTok sayesinde Cumhurbaşkanım. Yapmayın etmeyin, kurban olduğum gözünüzün yağını yiyeyim. Etmeyin şeyinizi yiyeyim ya Rabbim. Kapatmayın, yasaklanmasın. Daha benim hayallerim var Cumhurbaşkanım. Onları gerçekleştireceğim daha. Bana gelince mi kalkıyor bu? Hayallerimi gerçekleştireyim de öyle kaldırın bari. Diyeyim, imzayı da çakayım. Bitti. <laughs> O zaman kabul olur. <laughs> Bana gelince mi kapanıyor, benim hayallerim var ya. Onları gerçekleştireyimce öyle yasaklansın yasaklanacaksa. Gidiyor gidiyor Mudanya'ya gidiyor kızlar. Hiçbir şey yemiyoruz.